Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur. Ticaret konusunda onun görüşlerine başvurmalıyız. Ne de olsa tecrübesi hepimizden fazla. Başvurmak sözcüğü kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazdır. Burada bir sıkıntı yok. Ne de olsa ifadesi kalıplaşmış bir sözdür. Anlamı şudur arkadaşlar. Böyle olmakla birlikte. Anlamı bu. Bu kalıplaşmış sözdeki D bağlaçtır ve bu D ayrı yazılır. Dolayısıyla burada bir hata var. Bunu geçtik. Bana öyle geliyor ki bu işte diğerleri gibi işin ehli olmayan insanlara verilecek. Arkadaşlar geliyor bir fiil, geliyor bir fiil. Fiillerden sonra gelen ki ve de her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğru. Ancak bu iş de ifadesindeki t yanlış yazılmış o bir bağlaç. Yani şöyle olacak. Bu iş de şu şekilde yazılacak. İş de. Bu de'yi cümleden çıkardığımızda bakın cümlenin anlamı bozulmayacak. Göreceksiniz. Bana öyle geliyor ki bu iş diğerleri gibi işin ehli olmayan insanlara verilecek. Gördüğünüz gibi anlam bozulmadı. Ayrı yazılması gerekiyor. Burada bir hata var. Bunu da geçtik. İşi gücü bırakıp bir kenara çekilmek de onun gibi birinin yapabileceği bir şey değildi. Arkadaşlar buradaki de bağlaç cümleden çıkaralım. İşi gücü bırakıp bir kenara çekilmek onun gibi birinin yapabileceği bir şey değildi. Anlam bozulmadı. Dolayısıyla bağlaştır ve ayrı yazılır. Bir şey, her şey, şey ifadesi kendisinden önceki sözcüklerle hiçbir zaman bitişik yazılmaz. Burada da bir problem yok. Bizim cevabımız C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Kimsesiz çocuklara maddi yardımda bulunuyor, bir de onların eğitimleriyle ilgileniyordu. Gördüğünüz gibi ben orayı şöyle okudum. Bir de yani bir sözcüğünden D bağlacına geçerken yavaş okudum. Bağlaçları böyle okuruz. Dolayısıyla burada bir hata var. Yalnız bu cümlede sadece D bağlacını cümleden çıkarırsanız cümlenin anlamı bozulur. Bakın deneyelim. Kimsesiz çocuklara maddi yardımda bulunuyor. Bir onların eğitimleriyle ilgileniyordu. Gördüğünüz gibi anlam bozuldu. Peki bu kalıplaşmış bir söz mü? Evet. İkisini çıkaralım cümleden. Kimsesiz çocuklara maddi yardımda bulunuyor. Onların eğitimleriyle ilgileniyordu. Gördüğünüz gibi ikisini çıkardığımızda anlam bozulmadı. Fakat buradaki D bağlaç olduğu için ayrı yazılmalı. Burada da bir hata var. Aklım da bu işlerin nasıl bu hale geldiğini, sorunların neden tükenmediğini almıyordu artık. Arkadaşlar buradaki D bağlaçtır. Ayrı yazılmalıdır. Neden? E cümleden çıkaralım görelim. Aklım bu işlerin nasıl bu hale geldiğini, sorunların neden tükenmediğini almıyordu artık. Anlam bozulmadı. Dolayısıyla ayrı yazılmalı. Burada da bir hata var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği demiştik arkadaşlar.